Sta calabrisella morire mi fa.
Arkadaşlar güneşli bir günden, Bağdat Caddesi'nden hepinize selamlar. Bugün hava on numara. Yerde kar, yukarıda güneş. Gayet sıcak bir hava var. Bugün bu havaya yakışacak olan Mini Cooper'ı inceleyeceğiz. Mini Cooper klasik modelini, bir beş benzinli modelini inceleyeceğiz. Gelin beraber Bağdat Caddesi'nde sürüşümüze başlayalım. Sizleri kafama alıyorum ve sürüşe başlıyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Aracı size hızlıca göstereyim, daha detaylı gösteririm. Evet, Mini Cooper Bağdat Caddesi'ne çok fazla yakışan bir araç arkadaşlar. Ciddi anlamda güzel. Tasarım olarak çok hoş bir araba. İçerisini pek beğenmesek de dışarıdan güzel gözüken tarz bir araç. Şöyle sizlere kısaca göstereyim. Arkada İngiliz bayrağını andıran bir görüntüye sahip stopları da mevcut. Rengi de böyle nardo grisi bir renk. Kısacası tatlı, ikonik bir araç. Hadi gelin içeri geçelim. İçeride çok daha detaylı bir şekilde sürüşüne bakalım. Burada biraz durmamız sıkıntı biliyorsunuz. Bu araçlara ulaştırmak için küçük meblağlar ödüyorum arkadaşlar. Benim için çok keyifli oluyor. Umarım sizler için de çok keyifli oluyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İstediğiniz araçları da yorumlara yazabilirsiniz. İçeriği zaten gördüğünüz fazlasıyla sunroofumuz şöyle kocaman ve arkada da aynı şekilde cam bulunuyor. Hadi gelin hemen sürüşe geçelim. Ben sizleri kafama alayım. Şarjı kaç bir bak. Aman diyeyim bitmesin.
Dört.
Eyvah eyvah. Bitmez inşallah. Arkadaşlar sürüşümüze başlıyoruz. Şöyle camımı kapatayım. Sunroofum biraz açık kalsın. Caddede güzel gözüküyor. Şu camımı biraz temizleteceğim. Sileceklerimiz küçücük. İçeride yani çok farklı hissediyorsunuz, onu söyleyeyim. Standart bir araçtaki gibi hissetmiyorsunuz. Burada güzel bir teyip. Ekranınız ve üzerindeki böyle ışıklar çok hoş. Mesela kıstığınızda ışık da azalıyor. Şöyle bir ses sistemi bulunuyor. Ancak bu ses sistemi kaliteli değil, bilginiz olsun. B M W grubunda eğer ki ekstra bir ses, ses, ses sistemi almadığınızda kalite düşük oluyor. Hatta Volkswagen grubundan daha iyi düşük, öyle söyleyeyim ben sizlere. Ama direksiyonun konumlandırılması çok güzel. Direksiyon çok sert. Yani bayağı bir sert direksiyon var. Kadranların konumlandırılması, ekranın konumlandırılması gayet hoş. Ha, içeride ne var? Mesela çok yakınsınız birbirinize. Değil mi? Yani bayağı bir yakınız birbirimize.
Bravo.
Dışarıdan daha geniş, geniş duruyor araba. Daha kaslı duruyor. Ancak biraz daha geniş olmasını isterdim. Direk, direkler çok farklı. Dimdik çıkıyor. Önümüzde küçücük bir cam var. Açıkçası ee, farklı hissediyorsunuz. Dediğim gibi işte ikonik bir araç olduğu için bu tarz şeylerin olmasını normal karşılıyorsunuz. Zaten böyle olduğu için bu araçlar isteniyor. Herkese hitap eden araçlar değil. Çok fazla böyle aman aman satış rakamlarına sahip değil. Ee, ancak mesela benim de böyle bir süre sahip olmak istediğim araçlardan biri. Biraz satmakta zorlanabiliyorsunuz bu araçları ama tabii ki bir gene alıcı kitlesi bulunuyor. Mesela malzeme kalitesine baktığımızda buralar yumuşak. Kapı üstleri yumuşak. Kapı kollarımız yumuşak. Yani ama bu kapı üstleri çok aşırı yumuşak değil. Yani çok kaliteli malzemeler yok. bir beş benzinli, üç silindirli motorumuz var.
Yani burada hız sınırımız elli. Şöyle elliye kadar çıkabiliriz. Kadran gayet hoş ama. Her yer minimalistik. Ama bu araba şimdi klasik model olduğu için çok fazla da özelliği yok. Açıkçası söylemek gerekirse burada sadece bir E S P off tuşumuz var. Başka da herhangi bir şey yok. Şu orta ekranın hızı, kalitesi gayet hoş ama burada bir dokunmatik ekran istiyorsunuz. Maalesef dokunmatik ekran bu araçta bulunmuyor. Bunların yeni versiyonlarında dokunmatiklerde gelebiliyor arkadaşlar. Şurada sadece burada modlarla ilgili seçimler yapabiliyorsunuz. Ancak aracın modunu değiştiremiyorsunuz. Bakın burada şu kötü. Bunu burada kontrol etmek için elinizi yamularak kontrol ediyorsunuz. Fark ettin mi Gürkan? Sende de oldu mu? Yani buraya kullanmak için illaki elinizi böyle ters bir hamle yaparak yapmanız gerekiyor. Yani renkleri falan çok güzel. Mesela aracın araç hakkında bilgileri buradan böyle görebiliyorsunuz. Ama şu an hiç rahat kullanamıyorum. Şu kolçağı kaldırmam lazım. Bir saniye. Heh, anca böyle. Evet. Bu konuda çok kötü. Şimdi müsait bir yerden sahil yoluna ineceğim. Ve sahil yolunda biraz daha performansına değineceğim. Ama zaten bu arabayla Bağdat Caddesi'nde başlamamızın sebebi de bu arabanın bir e, Bağdat Caddesi arabası olması derken yukarıda kar yağdı <laughs> arabanın içine. Biz e, hava karlı daha olsa sunroof'u açtık arkadaşlar, bu arabaya yakıştığı için. Burada uçak kokpitini andıran tuşlar gayet hoş. Sunroof'unuzu falan buradan kontrol edebiliyorsunuz şu şekilde. Evet, rengini değiştirebiliyorsunuz ayrıca bunların. Yani şu ambiyansların mesela rengini şuradan böyle dilediğimce değiştirebiliyorum. Bakın halkaları görüyorsunuzdur. Kırmızı yapalım. Araç tok bir araç, sağından solundan ses gelmiyor. Bu araçların ilk serilerinde, yani böyle e, iki bin dört iki bin beş modellerinde çok fazla ses geliyormuş, trip sesi. Ben deneyimlemesem de duydum bunu. Ancak bu araçta tabii ki yeni model bir araba olduğu için herhangi böyle bir ses yok. Hatta şu an sunroofumuz da yarım açık. Bunu tamamen kapatalım. Sessizliğine de bakalım bu sayede. Benzin birinizi buradan görebiliyorsunuz. Bu arada ben benzini sıfırlamıştım. on bir nokta üç litre yakıyor. Yani ciddi bir değer. Aslında çok da sert kullanmadık yani. Bu kullanımda ne olurdu? Bizimkiler yedi buçuk sekiz yakardı değil mi? O kadar yakardı.
Yani aynen. Golf'ün kadar yakalım.
Bu on bir yakıyor. Maalesef işte bu B M W grubu miniler yakıt olarak biraz yüksek oluyor arkadaşlar. Yakıtlar böyle aman aman işte dört litrelere beş litrelere göreyim olmuyor mesela. U S B çıkışımız var. Anahtarı çok güzel. Anahtarı mükemmel. Bakar mısınız şuna? Normalde bunu takacak yer olur ama bu araçta tabii takacak bir yere ihtiyaç yok. Normalde tam şu bölgede oluyor böyle takacak yeri. Ee, güzel bir atmosfer sergiliyor bu takacak yer olduğunda. Burada kolayca hızlandığını bu aracın görebiliyorsunuz. yüz otuz altı beygir bir beş üç silindirli motoru bu arabayı çok kolay bir şekilde yürütebiliyor. Yani gidişinde herhangi bir sorun yok. Çok küçük bir bilgi ekranı var. Burada hızınızı takip edebiliyorsunuz ama bayağı küçük. Daha büyük olması lazımdı. Burada Z F B şanzımanımız var. Şanzımanın e, seçicisi çok güzel. Zaten B M W'nin altyapısını kullandığı için bu araba bildiğiniz bir serisi.
Bir serisinin üzerine Mini koymuşlar ve bu hale almış. Öyle söyleyeyim ben sizlere, daha iyi anlaşılır bir şekilde olmasını istersek. B M W'nin verdiği hislere benzer hisler alıyorsunuz. Mini'de bu çok daha iyi. Hatta Mini Cooper'ın çoğu versiyonunda bir go-kart kullandığınızı hissettirir derler. Ama tabii ki bu versiyonda bunu, bunu biraz daha tatmak zor. Ha, o John Cooper Works detayları olan spor versiyonlarda mesela hani bir go-kart kullanırmış gibi yere yakın hissediyormuşsunuz kendinizi. O hissi ben daha henüz tatmadım. Ancak tadarsam sizlere de aktarırım zaten, biliyorsunuz. Genel olarak sert bir araç. Çukurlara girdiğinizi fark ediyorsunuz, anlayabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Şöyle hızlanmak istediğinizde hız kurallarına kadar çok rahat bir şekilde hızlanıyor. Aracın üzerinde şu anda yaz lastiği var. O yüzden hani yerlere çok fazla güvenmememiz lazım. Bir derece şu anda hava ama güneşli olduğu için mükemmel bir hava var. Abi hava çok güzel değil mi Gürkan ya? Vallahi billahi var ya, tam şu an bizim için ayarlanmış gibi. Birkaç gündür İstanbul'dayız. Ee, buradayken bu tarz araçları da test etmek istedim. Bu aracı da aynı şekilde bir firmanın e, kiralama servisinden kullanıyorum ama e, yapacak bir şey yok. Maalesef bizler böyle araçlara ulaşma konusunda biraz zorluk çekiyoruz. Bir şekilde işte hani e, kendi imkanlarımızla, çevremizden bulduğumuz araçlarla sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Umarım ilerleyen dönemlerde firmalardan e, araçlar alıp sizlere çok çok daha iyi anlatabilecek durumlara geliriz. Şimdi bu yollarda sürünce şu aklıma geliyor. Belki otopark nokta com geçmişini bilirsiniz. E, otopark nokta com geçmiş yıllarında o da aynı şekilde bizler gibi böyle e, çevresindeki araçları, işte e, tanıdık araçları çeker ve hep de bu güzergahta sürerdi. Burası sahil yolu olarak geçiyor. Hatta o Cupra videolarını falan biliyorsunuzdur. Ben de umarım gelecekte bizim de araçlara ulaşma rahatlığımızın aynı duruma geleceğini düşünerek e, bu çekimleri yapıyorum, öyle söyleyeyim sizlere. En çok istediğim şeylerden biri rahat rahat araba sürmek, rahat rahat sizlere aktarmak. Şimdi mesela görüyorum firmalara bol bol araçlar veriyorlar ama mesela sadece bir video çekiliyor. Ben burada bir araç geldiğinde uzun yolunu, işte yakıt tüketimini, bunları ayrı ayrı sizlere böyle en az üç video olarak aktarmayı istiyorum gelecekte. Umarım bizler de firmalarla bir iletişim kurup, firmalarla bir anlaşma kurup bu çekimleri çok daha güzel ve sizlere çok fazla araç sunabiliriz. Niye ben konuşamıyorum? Anlatamadım biraz derdim ama <laughs> bence anladı arkadaşlar. Çünkü cam suyu bitti. Onu, heh, bit. Cam suyu bir bitiyor bitmiyor. Sola yatınca büyük ihtimalle motoru su geliyor.
Ya da donuyor mu acaba?
Yok yok, donma yok. Hemen arkadaşlar bizi yelken moduna alıyor bu arada, bilginiz olsun. Gazı kestiğim anda yelken modunda devam edebiliyoruz. Burada aslında B M W'deki ayarlar yok mu Gürkan, baksaydın ya şöyle. Hani o böyle performans ekranı falan yok mu öyle?
Ne hangi Yok.
Vallahi arkadaşlar öyle çok aşırı aşırı aman aman e, özellikleri olan bir araba değil. Çünkü klasik versiyonu, ekstra bir opsiyon yok bu araçta. Al Gürkan, oynayacaksan oyna ya. Sistem ayarları ne?
Yani biraz e, diyorum ya, sadece şekil üzerine, tarz üzerine kurulmuş bir araba. Yani nasıl ama şimdi fiyat altı yüz bin lira. E, Golf sekizden ucuz bu araba neredeyse. Şu an ikinci el Golf sekizlere altı yüz bin lira istiyorlar. Daha fazla istiyorlar hatta. bir beş T S I yüz elli beygir otomatiklerini altı yüz isterler şu anda bu paketlerde. Orta pakette.
Bilmiyorum abi, Golf bundan daha iyi ya.
Hayır, olur mu öyle şey? Mini Cooper ya. E, garip bir şekilde biz böyle aşırı aşırı hayran kalmadık. Ben genelde en basit arabayı kullansam bile hayran kalırım. Ama mesela şimdi fiyat da önemli benim için, anladın mı? Hani uygun olsa bir şekilde ha, tamam derim ama
Abi üstüne fazla yakıyor.
yakıt, ha, dur bakayım yakıt ne oldu? Bak bayağı sakin kullandık. Zaten hızlı gidemiyorum. Bir şey var. Ee, iyi ama toparlamışız biraz. sekiz nokta dört yapmışız.
Ya biraz daha iyi.
İyi, sekiz nokta dört güzel. Hani böyle ben seni üzmeyeceğim diyor yani. Mini Cooper'dan anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım video güzel olmuştur. Bilmiyorum bizlerle aynı düşünüyor musunuz? Siz Mini Cooper'ları beğeniyor musunuz? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.